Usta kolay gelsin. Yemler çektik versene. Abi hoş geldiniz. Tabi hemen vereyim abi. Baba baba bana biraz şeker alsana. Konuşma lan sen. Baba vurma baba. Sen uğursuz. Baba dövme beni ne olur baba. Sen ne yapıyorsun hemşire? O çocuk neden öyle senden korkuyor? Bu uğursuz olduktan beri başım belada eksik olmuyor. Keşke doğmasaydı. Senin bunun gibi kaç tane evladın var abi? Üç tane var. Keşke hiçbir olmasaydı. Biliyor musun? Tam 25 yıldır evliyim. Rabbim bana bir tane evlat vermedi. Ne güzel işte. Kafan rahat. Keşke benimki de olmasaydı. Bak sevgili kardeşim. Olmayınca öyle düşünmüyorsun işte. Türkiye'nin en zengin insanı Sakıp Sabancı bile çocuğuna bir çift ayakkabı alamadan gitti. Evlatların nimetini bir kardeşim. Rabbim sana bir nimet vermiş, bir zenginlik vermiş. Ama sen bunu görmüyorsun. İyi hoş diyorsun da. Hiçbirini ben sevemiyorum ki. İçimden gelmiyor kardeşim. Onlar senin evlatların kardeşim. Onlar senin düşmanın değil. Yarın öbür gün sen yaşlandığında sen ne yapıyorsan onlar da sana aynısını yapacak. Unutma bu hayatta ekliğini bir şart. Nasıl yani? Söylediklerim yeterince açık değil mi kardeşim? <laughs>